Merhabalar. Bugün adını bilmediğim bir oyunu oynuyoruz. Şimdi buradan bir tane seçelim bakalım. Alter diye bir tane var ama ben Ice World seçeceğim. Tamam, başlayalım. Oo, zor gibi gözüküyor. Neyse başlayalım. Hoppa. Oo, uçuyormuş. Hop. Hayır be, kaybettik. Baştan başlıyor. Lan! Ben yapmadım ki. Uçmuyor bu arada. Oyun hatalı. Hatalı ya, gitmiyor bu. Hatalı oyun ya, ben böyle işe başladım. Hop, şuradan atlıyoruz. Hop, mükemmel bir atlayış. Hop hop hop. Hayır be, çok güzel ilerlemiştik ama. Hop hoppa. Hoppa. Başlıyoruz. Hoppa hoppa hoppa. Hop hop. Şuradan da. Hop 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 hop. Son anda. Son anda arkadaşlar. Son anda. Of be, anlamamıştım. Yani reklam. Hiç sevmiyorum şu reklamları. Hop hoppa. Mükemmel bir atlayış. Hop. Hop hop. Hop hop. Lan! Tamam, bu sefer benim suçumdu. Şuradan atlıyoruz. Hop. Ben bu parkuru tamamlamazsam gece uyuyamam. Zaten gece uyumak istemiyorum. Sabahlayacağım. Öf. Bence başkasına gidelim. Ölelim şuradan. Speedrun yapalım. Ramp rum rum şu olsun. Ben en zoruna gideceğim. U'da. Ama bu çok kolay. Ha, zormuş. Bu niye olmuyor? Tamam, noob diyelim bakalım bir kere. En kolayından başlayalım. Oğlum sadece koşuyoruz. Oğlum çok saçma, sadece koşuyoruz. Bu ne? Sadece koşuyoruz. Çok saçma. Burada da ölmem bence ya. Hop hop hop, bir yandan düşüyorduk. Neyse, iyi hızlandırmışlar. Tamam, birisi ölmüş. Tanem diye biri ölmüş. Hoppa. Mükemmel atladık. Hoppa.
Şuradan da gidelim. Ya bunu ben sıkıldım bundan. No, çok kolay ya. Hoppa. İlk oynadığımda yani bu oyunu ben uzun süredir oynuyorum ama hala adını bilmiyorum. Yani çok değişik bir ismi var oyunun. Hop. Orayı niye böyle yaptılar ki? Buradan atlanırız zaten. Burada ölen var mıdır acaba? Ha, burası bitti. Nope. Ve sona geldik. Uçağımız da şekil. Bak. Nope, bitti. Bitirdik. Bakalım, tamam, bir dakika, şimdi reklamlardan nefret ediyorum. Şimdi Pro'ya gideceğim. Pro nasılmış bakalım. E Pro da kötü ya. Pro'yu beğenmedim. Sadece zıplama şeyi. Hop hop hop. Neyse. Baştan yapalım. Orada çoklu zıplama varmış ya. Onu dikkat edeyim. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi hop, anam. Oğlum ben oradan nasıl atlayayım? Neyse, he hacker. Buna gideceğim lan. Bu sefer geçeceğim. Oğlum buradan atlanmaz ki. Oradan atlanmaz. Oğlum atlanmaz oradan. Nasıl atlanmaz? Ya oradan atlayamam. O zaman bu sefer hacker'a gidelim. O çok zor ya. Tamam, bu kolaymış hacker. Ama buradan da zıplamak biraz zor. Hoppa. Buradan da zıpladık. Hop. Hop. Huhu, ne diyorsun be sen? Hop. Oo kardeşim ne alaka ya? Hoppa. Burası şeyden daha kolay. God'dan daha kolay tabii ki de. Çok kolaymışım. Burada ben niye ilkte düştüm?
Hoppa. Hoppa. Niye hızlandı bu? Anam. Hop. Ne alaka? Tamam. Yine God'u deneyelim. Oğlum oradan atlanmaz ki. Atlayamam oradan. Of of. Hoppa. Lan yine atlayamam. Tamam, bu sefer Pro'ya gideceğim. Ortadan geçsem ne olur? Bir bok olmazmış. Buradan geçiyoruz o zaman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç geçtik. Lan zıplamadı. Ya ben böyle işe başlayacağım ya. Neyse. Baş, baştan Pro'ya girelim. Yürü hadi. Bolu. Bolu mudur nedir isminde? Hop, hop bir. O noob'u yapıyorlar. Ben noob'u sadece size göstermek için denedim. Hiç güzel değil. Sadece boş boş yürüyoruz. Uy. Hop hop. Hoppa. Nasıl sekiyor lan böyle? Aa, yine yürüme. Sadece. Bakalım ne kadar sürede bitireceğiz. Hop hop. Hop hop. Hop. Ya yapma ya. Of. Neyse devam ediyoruz. Hoppa. Girdik. Pro. Hop hop. Hop, buradan sonra çok kolay. Kendi kendine bir de gidiyor karakter. Hiç zıplamaya dokunmuyorum. Kendi kendine gidiyor. Şimdi burası çok önemli. Biraz fazla hızlı döndük. Tabii ki de buraya gidermişim. Bum. Olmadı. Pro. Bak. Am güzel.
Kral burada da düşmezsin be. Hop. Hoppa. Nasıl ya? Of. Üzüldüm. Neyse videomuz bu kadar da beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.